Evet, Pınar başından bulanır canım oy. Güzel bir eser. Uzun sapta bunu icra etmeye çalışacağız. Re'den başlıyoruz arkadaşlar. Re, 3 tane la. Re, la, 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 do, la, sol, sol, fa. Bir daha gösteririm. Önce yazalım. Re, la, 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 la. Şurada bir duraklama yapacağız. La, la, do, sol, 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 fa. 3 3 çal diyeyim arkadaşlar. Bu şekilde anlayın. Yani birinci bölümü 3 kere çalacağız. Gelelim. Şu da re. Bakın bu da re. Orta telin la'nın bir üstü re'dir. Buradan da alabilirsiniz re'yi. Buradan da. Re, la, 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 do, la, sol, sol, fa. Vuruşlarımız standart. Ya bu kalıp olarak bunu siz süsleyebilirsiniz. 2 yazalım. La, la, la da olabilir. La'yı uzatabiliriz. İsterseniz ikisini de yapabilirsiniz. La, sol. Ben uzatma şekliyle yazayım. Fa, fa, mi bemol 2'yi kullanıyoruz. Eserimiz Uşak. Uşak, mi bemol 2.
La, sol, fa, fa, mi, mi, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Ama la'yı uzatalım. Süsleme yapalım. Solda da la, sol, fa, fa, mi, mi. Aynısını bir alt notada yapacağız. Sol, fa, mi, mi, re, re. 2 ile 3 birbirine aynı. Yani nasıl aynı? Bir alt notada yapıyoruz. Gelin Ayşe Züleyha gibi. Bunu da uzatalım. Sol çekelim. Pardon. Evet doğru. Sol çekelim. Alttaki ses sol. Solun altındaki ses de fa. Fa'yı da çekelim. Uzatalım. Mi, mi mutlaka bemol kullanıyoruz. Bemol 2'yi kullanıyoruz. Sol, fa, mi, mi, re, re. Burayı da anladık. Buraya kadar uygulamalı bir yapalım. Şu şekilde yapalım ya. Ya sol, fa ya da sol, sol, fa. Öyle yazalım. Hangisini tercih ederseniz o şekilde çalın. Sol, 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 fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol. Buraya bir nokta koyalım. La, sol, la, sol. Bakın burası çok önemli. Aynısını bir alt perdede yapacağız. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol. Aynısını bir altta yapacağız. Fa, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa. Aynısını bir alt perdede. Mi, mi, re, mi, re, mi, fa, mi.
Bir yazayım, daha iyi anlatacağımdan ve daha iyi anlayacağınızdan eminim. 5. Solun altındaki perdeleri yazalım hemen. Fa, fa, fa'nın altında mi var. Fa, mi, fa, fa, mi, fa nokta koymuştuk. La'nın altında sol var. Solun altında fa var. Matematik gibi. Aynısını yapıyoruz bakın. Hep bir alt. Bir de burada bakın şurası çok önemli. Altı da aynı. Mi, mi, re. Fa'nın altında gene mi var. Mi'nin altında re var. Fa'nın altında mi var. Nokta. Solun altında fa var. Fa'nın altında mi var. Bakın 4, 5, 6. Mantık şu arkadaşlar. 4'ü yapıyoruz bakın. Sol, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol. Nerede kaldık? Solda kaldık. Hemen bir parmak geriye geliyoruz. Fa'dan devam ediyoruz. Aynı olayı yapıyoruz. Fa, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa. Ne yaptık? Fa'da kaldık. Bir parmak geriye geliyoruz. Mi bemol 2'deyiz. Mi, mi, re, mi, re, mi, fa, mi. Birleştirdiğimizde çıkar. Re, re, sol. Re, re, sol. Eseri bitirdik. Re, re, sol. Bakın. Re, re, sol. Çok basit arkadaşlar. Birinci bölümü 3 tekrar çalıyoruz. 2'yi çalıyoruz. 3'ü çalıyoruz. Sonra 4, 5, 6. 4'te ne yaptıysak aynı notalara, yani aynı yaptığımız hareketleri bir alt notada. 5'te ne yaptıysak aynı bir yaptığımızın aynısını bir alt notada. Sonra bakın re, re, sol. Ne yapacağız? Hocam 7, 8, 9 da yazar mısınız? 7, 8, 9. 7, 8, 9. 4, 5, 6. Yani şöyle söyleyeyim. 5'i, 4'ü, 5'i, 6'yı çaldık ya. Bunu tekrar çalıyoruz. Şurayı tekrar yapıyoruz. 1'i 3 sefer, 2'yi çaldık, 3'ü çaldık, 4, 5, 6'yı çaldık. Tekrar 4'ü, 5'i, 6 çalıyoruz, bitiyor. Yani 8, 4, 8, 5, 9, 6 yapıyor. Çok basit bir şey de biraz kendimi daha yani insanlar anlamıyor gibi sorular sordukları için anlatmak zorunda hissediyorum böyle. Yani şöyle.
Ha, şu var. Bir 4'ü 5 6'yı çaldık. Re re sol yaptık. İkinci döndüğümüzde 4 5 6'yı çaldıktan sonra Re re yapacağız. Re re re. 3 tane arkadaşlar. Birincide re re sol yapıyoruz. İkinci 4 5 6 çaldıktan sonra re re duruyoruz. Re yapıyoruz, bitiyoruz. Ölçü 1. Bu komplesi bir kıta oluyor. Aynı çalıyor ikinci kıta, üçüncü kıta bu şekilde oluyor. Önce parçayı şu şekilde çalın. Tane tane çalın. Yani şöyle. Re la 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 do do la la do la sol sol fa. Sonra süsleme yapın. Fark bu. Görüşmek üzere. Biliyorum çok uzun zaman ara verdim. Bundan sonra devam edeceğiz kısmet olursa zaman buldukça. Görüşmek üzere arkadaşlar.